Bir üçgen çizebilmek için en az 3 elemana ihtiyaç vardır. Yukarıda verilen bilgiden hareket ederek aşağıda verilen temel elemanlardan hangisi ile belirgin bir üçgen çizilemez diye sorulmuş. Burada en az 3 elemana ihtiyaç vardır denilmiş. Bu durumları inceleyecek olursak, yani ilk durumumuz 3 tane kenarı bilinen üçgen çizimi. Bunu yapabiliyoruz. Eğer 3 tane kenarını bilebiliyorsak buradaki üçgeni çizebiliriz. O yüzden A seçeneği doğrudur. B seçeneğine bakacak olursak bu sefer eğer biz iki tane kenar uzunluğunu biliyorsak ve aynı zamanda bu iki kenar arasındaki açıyı da biliyorsak buradaki üçgeni de çizebiliyoruz. C'ye baktığımız zaman ise bu sefer iki tane açı ve bir tane kenar biliyorsak, yani bu kenara ait iki tane açıyı da bilebiliyorsak buradaki üçgeni de çizebiliyoruz. Ama 3 tane açıyı bilerek bir üçgen çizemiyoruz. Yani doğru cevap D seçeneği olacaktır.